Dostlar merhaba. yirmi dokuz Haziran iki bin yirmi dört Cumartesi günündeyiz. Arlık'tayız. Geçen hafta eee, iki tane oğlumuz vardı. Bu hafta içinde arı sağmayı hesap ediyorduk ama ataların bir lafı var işte, evdeki hesap çarşıya uymuyor. Elimizde olmayan sebeplerden kaynaklı sağımımızı <clears throat> önümüzdeki hafta sonuna erteledik. Ee, bir tane oğlumuz vardı, onu aldık. Bir tane de şurada küçük bir oğlumuz var yine. Onu alacağız. Dışarıdan ne geldi, bizden ne gitti bilmiyoruz. Ben şimdi bu sırayı komple e, kontrol ettim, arka sırayı. Ee, ana kovanlarımız var, bölmelerimiz var. İşte şunlar mesela bu yıl ana satın alarak bölme yaptığımız iki tane, onları biliyorum. Ondan sonra şurada oğullarımız var. Şurada yine bölmelerimiz var. Şu oğlumuz var. Bu çok azgın bir arıydı. Çok hırçındı. Ama şu an açtım. E, dalak da vurmuş. İki dalağını bozdum. Bir tane ampetek girdim. Hiç o arıdan hiç eser kalmamış. Yani vızırdamadı bile. Hiç şey yapmadı bile. Netice itibariyle bu arka sırayı bitirdik. Şimdi ön sıradan işte ana kovanlarımız var. Bölmelerimiz var. Öyle bakarak devam edeceğiz. Önümüzdeki haftaya da Allah nasip ederse sağımımızı gerçekleştireceğiz. Dostlar. Ee, sizlerle birlikte şöyle bir kovan kontrolü yapalım dedik. İşte bakalım, işte sağlayacak kovanları görelim, bölmelerimizi görelim, oğullarımızı görelim. Eksiklerimizi, yanlışlarımızı, genel durum itibariyle de işte kovanların şu anki durumunu görelim. Adana Ceyhan'dayız. İşte yaklaşık şu an otuz beş kırk derece arasında bir sıcaklık var. İşte Allah'tan rüzgar var ki esiyor, o kurtarıyor. Yoksa inan katlanılacak bir şey değil. Eşek arılarını artık görmeye başladık. Bunlarla da zaten bir on gün sonra, on beş gün sonra mücadelemiz başlar. Dostlar, videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Desteklerseniz naçizane seviniriz. Körümüzden duman çıkıyor. Bakalım. Yani bu yıl belli bir şeyden sonra arıya çok müdahale etmedim. Yani nasıl olursa diyerek bakalım.
Böyle bir talaşımız var. Bunlar bölme kovanlar. Bunları bir kontrol edelim bakalım. Ne var ne yok. Sizlerle birlikte. Bazı güçlü olanlar dalak vurmuş. Bakın işte. Görün. Şimdi bunu maalesef ben burada olmadığım için kontrol edemedim. Bazen çıtayı sağa veriyorsunuz, arı solu istiyor. Bazen sola veriyorsunuz, sağı istiyor. Bu da tam öyle bir durum. Boş yere hayvan şu an güç kaybetmiş. Bunu mecbur bu tarafa alacağız. Buna da bir tane olmazsa ballı bir çıta takviye edeceğiz. İşte bak böyle bir durumlarda oluyor. Geçen yıl da olmuştu. Bu oğulları Allah'tan çok şey değil. Bu herhalde geçen pazarın artık arı solu benimsemiş. Böyle ezdirmeden koyalım buraya bir tane daha ham vereceğim. Yarım çıtayı boşa düşüreceğim. Bir çıtalık bir arı zaten. Buna böyle yarım bir petekmiş. Değerlendirmişiz bunu da. Böyle koyalım. Bakalım. Bunlar bak dışarıdan getirdiği doğrudan bal. Herhangi bir günlük belirtisi yok zaten. Balını yeni çarp. Biraz biraz bal taşımış. Şunları şöyle hızlıca yapın. Ezilip ölmelerini istemiyorum. Bunu takip ederiz. Bunu olmazsa bir tane dediğim gibi bir ballı bir çıta veririz. Durumunu kurtarırız. Evet, onu bitirdik. Şu bu da oğul. Buna da bakalım.
Bakalım bunun durumu nasıl? Bunda da aynı durumu görecek miyiz diyeceğim. Yok. Gayet güzel ama bakın bunda da daha başka bir durum var. Evet, sizlerle paylaşmak istiyorum. Böyle iki tane değişik durumu yaşamış olduk. Bak iki tane ampetek girmişiz. Duvar çıtası bura olması gerek. Buradan başlaması gerek arının. Ama oradan başlamamış. İkinci çıtadan başlamış. Niye buradan başlamış? Onu da bilmiyorum. Bilenleriniz varsa paylaşırsa sevinirim. Biz de merak ediyoruz. Niye böyle yapmış? Biz de onu çözeriz. Bunu bir yaparız. Anayı da bir görelim bakalım. Nasıl bir anası varmış bunun. Görebilirsek ana arımızı. İçinde böyle var bakalım. Burada görünmüyor. Şu dalağı mecbur alacağız. Buna birazcık polen ve nektar getirmiş. Şurada kovan çıta başlaması yapmış oraya da onu da bakalım. Güzel. Evet, anamız burada. Güzel bir anası var. Nereye gitti o? Tam şurada. Balı beslemek icap edecek şu an. Nektar akımı var. Bölgemiz güzel. Şöyle bu iki kovanı takip etmek gerekiyor. Bunlar biraz zayıf. Bunlar biraz zayıf. Bunlarla ilgilenmek gerekiyor. Burada maşallah böyle Nisan ayında böyle rüzgarlı günlerde çalışmak zor oluyor. Bir de böyle. Ay, rüzgar da olmasa zaten elbisenin içinde çatlarız dostlar yani. Şu an komple altındaki eşofman dahil terlemiş durumdayım. Yani diyorlar ya balı sen mi yapıyorsun? Balı arı yapıyor diyorlar. İşte balı arı yapıyor ama biz de arıdan sonra biz de gerektiği kadar, elimizden geldiği kadar çalışıyoruz. Evet. Normalde e, eski videolarımızda gördüğünüz gibi en son ön sıradaki en son kovanımız buydu. Bu ikisi oğul. Buraya almışız.
Ben boş yerler var aslında. Boş yerleri değerlendirmemişiz. Babam buraya getirip bırakmış. Niye öyle yapmış? Ben de bilmiyorum. Evet, bu da sağdan çalıştığımız bir kovan. Ben sağı pek aslında sevmiyorum. Mesela bir, iki, üç, dört. Ee, bundan ben iki tane bölme almıştım. Bu kovandan ben iki tane bölme almıştım. Şimdi dördüncü çıtasına bakalım sizlerle birlikte. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, görmüş olduğunuz gibi maşallah buradan yukarıdan sırlamaya başlamış. Buraya en dış tarafı. Burada da sırlı. Güzel. Gayet güzel. Bu tarafta öyle. Bir yavru sahasına da bakalım bunu. Madem kurcaladık açtık. Bundan çünkü ben iki tane bölme almıştım. Yandakinden de herhalde bir tane bölme almıştım. Evet, anayı da gördük burada direkt. Evet. Anamız da gayet güzel. Ana arımız güzel. Alt taraf yavru sahası. Bu taraf sırlanmış işte. Bu da güzel bir kovan. Sırlamış balını burada. Gayet stok durumu. Ve bu, bu hiçbir şekilde bunu hiç sağmayla falan uğraşmıyoruz. Zaten sağlayacak bir çıta da yok. Bunu hiç üzmeyeceğiz, örselemeyeceğiz. Güzel bir kovan olacak. Baldan sonra da hemen oksalik damlatma, işte nane, kekik, uçucu yağlarla, doğal yağlarla hemen karton emdirmeyle varroa mücadelemize başlayacağız. Ee, kısmet olursa öyle devam edeceğiz. Bakalım. Şimdi şunu da bir bakalım. Şuna da bir bakalım. Bundan da bölme almıştık. Bu da sekiz çıtadı. Meme diken bir arımızdı. Ana arısı memesi dikmişti. Mesela bu taraftaydı galiba en son. Evet, çok agresif bu arı. Direkt açar açmaz. Bak şu an hiçbir kovanımda böyle bir görü-, görüntüyle karşılaşmadım. Bu arı böyle çıldırmış gibi üstümüzü sarıyor. Neyse hiç ellemeyelim ya hiç. Zaten bakmaya, kurcalamaya gerek yok. Nerede?
Agresifleşmiş bu. İlginç. Yani böyle devam ederse aslında olmaması lazım. Şu an nektar akımı da var. Bu arı niye agresif olmazsa bunun da anasını öldürür. Dağıtırız gider. Bu hediye gelen bir kovanımız. Bakalım. Evet, şu an bak önceki kovandan çıkan deli bir arı. Deli bir arı. Evet, şuna da bakalım. Son çıtamız gayet güzel. Kendini kurtarır bu. Önümüzdeki yılın arısı. Bu zaten yanındakine bakmayacağız. Onu değiştirmiştik. Başka bir kovanla. Şuna bakalım. Bu da iki bin yirmi dört demişiz buna. iki bin yirmi dört model anamız var içinde. Bakalım. Bakalım bakalım. Bu da kırık bir. Git git. Kırık bir çıtaydı. Bunun ballıydı bu. Balını çeksinler diye koymuştum. Bak karniyol petçez attı. Bak renkleri falan farklı. Ramazan Usta'dan aldığımız anaydı bu. Önce kabul etti. Sonra reddetti anayı. Meme dikti ama yine kendi karniyoldan yapmış. Hatları farklı. Bariz çünkü. Renkleri farklı arının. Anayı da bir görelim. Bunun anasını merak ediyorum. Çünkü kabul ettiği anaya bir on gün on beş gün yumurta attırmıştı. Arkasına da meme dikmiş. Anayı da kesmiş.
Böyle şeyler de oluyor tabi. Tam böyle karışık bir şey olmuş. Yarı Anadolu gibi, yarı Karniyol hattı gibi. Ama güzel. Yani bu iki çıta falan arıydı. Bu üç çıta olmuş ama dolu dolu üç çıta. Mesela yavru sahası da böyle sakin arı. Şu kovan gibi değil tabi. Şöyle bunun anasını görmek istiyorum. Bunun anasını görmek istiyorum. Bakalım nasıl bir ana yapmışlar kendine. Sonradan hiç muhtemelen duvar çıtasında anamız. Eldemirimiz nerede? Eldemirimiz de bu taraftan abi. Allah. Bu tarafı bakın, komple duvar çıtası. Full bal. Altları da çok az polen bloklamış. Anamız kayıp. Anamız kayıp. Nerede acaba? Buraya da yumurta atmış. Anamız bu buraya günlük atmış bazı gözlere. Bakalım bulamadım. Ama şu görüntü çok güzel. Tam bir duvar çıtası. Kötü günler için, kara günler için. Bir daha bakalım belki. Ondan oradan geçmiştir anamız. Şöyle bir daha bir şansımızı deneyelim. Orada da yok.
Burada görebilecek miyiz? Tekrardan bakalım. Ana zaten böyle durumlarda biliyorsunuz hızlı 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 kaçıyor. Muhtemelen içerilerde bir yerlerde. Neyse. Yemeğini de koyalım. Bunu da bunu da kapatalım. Bakalım. Dostlar çok uzatmayacağım bu videoyu. Bir video daha çekeceğim. Şunların çoğu zaten bölme veya şey oğul. Hızlıca onları da görmüş olalım. Bakalım. Önümüzdeki haftaya işimizi, ön hazırlığımızı yapmış olalım.